İşte <clears throat> Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi. Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin. Burası da çok enteresan bir yer. Enteresan derken çok dikkat çekici, mühim. Her tarafı öyle de bazı şeyler bazı yerde daha mühim oluyor. Esselamu aleyna. Ya Rabbi senin dilemiş olduğun bu selamet bizim üzerimize ve salihlerin üzerine olsun diyor. İşte burada bir ihtilaf oluyor. Niye <clears throat> Hallacı Mansur diyor ki deseydi o rahmet peygamberi Esselamu aleyna Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin diyeceğine ve ala ibadillahil ecmain deseydi olmaz mıydı diye soruyor. Bu <clears throat> ayrı bir konu. Peygamberimizin Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin dediği aynı zamanda ecmaindir. Çünkü bütün varlıkta hakkın zuhurunu düşündüğümüz zaman o bütün varlık salih hükmündedir. Ama zuhur, <coughs> zuhura çıkıldığı zaman gayrı salihtir, o ayrı konu. Hakikati özü itibariyle bütün alem salihtir. Aksini düşünmek başka bir Allah üretmemiz gerektir, üretmemizi gerektirir. Ki o başka Allah'ın salih olmayan kulları olsun. Salih olmayan zuhurları olsun. Bütün varlıkta Esma-i İlahiye faaliyette ise ve Esma-i İlahiye de <clears throat> Allah'a ait ise e her esma kendi istikametinde kendi salahını üretir, kendi salihliğini üretir. Bu da ayrı bir konu. Şimdi <clears throat> diğer yönlerine gelelim, süremiz azalıyor. Kıyama durduğumuz zaman namazın bir başka bölümünde burası Ademiyet ve İbrahimiyet mertebesidir. Bak, Ademiyet mertebesidir. E, kıyamda durduğumuz zaman elif, rükuda dal, secdede mim olmaktayız. Yan yana getirdiğimiz zaman Adem zaten biz mühürlüyoruz ki halimizde ben Adem'im diye. Elif, dal, mim. Adem yazıyor. Namaz kılan kimse hiçbir şey okumasa da, bakın sağır olsa, lisanı olmasa, sadece bu hareketleri yapsa onun namazı sahih namazdır. Çünkü mühür basıyor ki ben Adem'im diye. Yani fiili, fiziki yaptığı hareketlerle Ademliğini ispat ediyor. İşte şurada en alt sırada olduğu gibi Elif dal mim, ben Adem'im diyor. Bu kadar mühür basıyor. Söyleyemezsin. Lisanı yok, söyleyemez.
Ne bileyim başkasının imamın arkasına gitse duyamaz sesini. Ama cemaatle birlikte neyse gözü görüyorsa secdesini, sesini yapar, rükünlerini yapar. Birincisi bu Ademiyet ve İbrahimiyet. Tevhid efalin başlangıcı. Buradakiler hep tevhidi hakikatleri bildiriyor. Rukuda Museviyet tevhidinin hakikatini veriyor. Tenzihi veriyor. Şeyde, secdede İseviyet makamını vermiş oluyor. İseviyet ki fenafillah makamını vermiş oluyor. Tahiyyatta da baka billah, hakikati Muhammediye'yi vermiş oluyor. E, kıyamda İbrahimiyet <clears throat> makam olarak, rükuda Museviyet, secdede İseviyet, tahiyyatta da Muhammediyet oluyor. Şimdi böyle baktığımız zaman diğer şekliyle e, kıyamda bitkilerin temsilcisi oluyor namaz kılan kişi. Rükuda hayvanların temsilcisi oluyor. Secdede madenlerin temsilcisi oluyor. Tahiyyatta da insanların temsilcisi oluyor. Ayrıca <clears throat> toprak, e, su, hava, ateş, bu dört rükünde de bunların da temsilcisi oluyor. Eğer yediğimiz gıdaların bizden Cenab-ı Hak gerçek ücretini istemiş olsa bizim bu ücretleri ödememiz mümkün değil. Bir hurmanın, bir zeytinin, bir e, patlıcan, patates, biber neyse bir tanesinin ücretini ömür boyu çalışarak bütün kazancımızı oraya versek ödeyemeyiz. Efendim alıyoruz işte üç lira, beş lira, on lira veriyoruz. Karşılığında alıyoruz. Yok. Biz o gıdanın parasını vermiyoruz, hizmet parası veriyoruz sadece. Yani onun <clears throat> olgunlaşmasında, sürmesinde, işte sulamasında, getir götür pazara götürmesindeki masrafların karşılığını veriyoruz. Ücret parasını vermiyoruz. Maddenin, meyvenin gerçek parasını vermiyoruz. Versek ömrümüz yetmez. Çünkü bize ait bir güneş sistemi lazım. Bize ait hava, su, toprak, bu alem lazım ki onlar ortaya çıkabilsin. Bu da insanın gücünün tabii çok dışında olan bir hadise. Peki nasıl ödüyoruz bunları? İşte namaz içerisinde namaz ibadetini yerine getirmiş olan kimse bu borçlarını ödemiş oluyor.
Kıyama kalktığımız zaman he, aynı zamanda onların temsilcisi olduğumuz gibi o yediğimiz gıdalardan, yani bitkilerden meydana gelen, içimize giren o bitkilerden meydana gelen yemekler, yiyeceklerden hazım sonunda bir buhar, bir nur, hücre yapısı, atom yapıları, neyse ne diyorlar, bedenlerini yapan, beden hücrelerini <laughs> yapan, küçük minik hücrelerin oluşmasını sağlayan gıdalar neyse. Onlar oluşuyor. Bizim beden duvarlarımız onlarla örülmüş oluyor. Daha da inceliyorlar, kanımıza karışıyorlar. Tefekkür ve düşünce oluyor. O yediğimiz gıdalardan meydana geliyor, hücre yapılarından. Kanımıza karışıp beynimize gidiyor, orada düşünceye dönüşüyor. Düşünceden de bir sistem içerisinde dilimize aktarılıyor. Dilimizden de Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye çıkıyor. Yani bir gün evvel, beş saat evvel, on saat evvel neyse yediğimiz gıda posa halinde madde olan o gıda besmeleye dönüşüyor. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bakın insan varlığında ne büyük bir sanat var. Maddeyi manaya döndürüyor. İşte Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman biz o yediğimiz gıda ne varsa orada borcunu ödeyebiliyoruz ancak. Çünkü insan bütün varlığın miraç kanalıdır. Biz diyoruz ki Elhamdülillah Rabbil Alemin, kendi lisanımızdan dedik bunu, hiç farkında bile değiliz. Nasıl dedik, hangi güçle, kuvvetle bunu dedik. Yemeyelim bakalım üç beş gün. Ne dili dönüyor insanın ne gözü görüyor. O bir müddet sonra da ölüp gidiyor açlıktan. Demek ki biz bizde değiliz. Bizi biz yapan, bizde bizdelik yapan bir başka varlıkların tesiriyle biz hayatımızı sürdürüyoruz. E bunlara minnet borcumuz olmayacak mı? E peki e, dereye gidelim. Dere sen bana su verdin. Al elli lira sana vereyim de ben borcumu ödeyeyim. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Peki nasıl ödeyeceğiz? Bütün o yediğimiz gıdaları bir ömür boyu hesap etsek tırlar dolusu, gemiler dolusu yiyecek tüketiyoruz. Nasıl ödeyeceğiz bunun karşılığını? Verdiğimiz üç lira beş lira kilosunu aldığımız domatesin verdiğimiz parayla öden, ödenmez, ödenecek hali yok. Onların hepsinin hakkı üstümüze geçmiş oluyor. İşte ödediğimiz tek yol onların miracı olup Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz zaman bak o hakkın huzuruna gitmiş oluyor. İşte bizim domates yediğimiz, salatalık, pırasa yediğimiz bakın hakkın huzuruna miraca çıkmış oluyor. İnsan kanalı ile sadece, başka da hiçbir yolu yok. İşte biz o zaman ancak yediklerimizle helallaşmış oluyoruz. Onlar bize haklarını bu şekilde helal etmiş oluyorlar. Ve bizden de razı oluyorlar ayrıca. Helallik de başka şey, rıza da bir başka şey.
Rükuya vardığımız zaman hayvani gıdalardan aldığımız neyimiz varsa Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Ala secdede dediğimiz zaman o orada da bunların ücretlerini ödemiş oluyoruz. Yani et, yağ, süt, yumurta gibi. E, secdeye vardığımız zaman da secdede de e, tuzlar gibi, mineraller gibi madenlerden aldığımız e, şeyleri <clears throat> emanet olan o gıdaların ücretini öylece onlara da ödemiş oluyoruz.